Merhaba sevgili izleyiciler. Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir dönüm araziden kaç kilogram pırasa elde ederiz? Videonun en başında belirteyim. Bu video pırasa sebzesini yetiştirmek için detaylı bilgilerin verildiği ve yetiştirmek için bu bilgilerin yeterli olacağı bir video değildir. Bu sadece kısa ve sizin fizibilite yapabilmeniz açısından bir dönümden kaç kilogram pırasa elde edeceğinizi önceden bilmeniz için bir ön bilgi mahiyetinde videodur. Birazdan kayıtlı bilgilere geçeceğim ama kendi tecrübemden de bahsetmek istiyorum. Bunu önceden bilerek yetiştirirseniz daha iyi olur. Ben kendi bahçemde hobi olarak pırasa ektiğimden öyle dönüm dönüm değil üç beş kilo kadar fark ettiğim bir durum var. Sebzeler arasında en rahat tutunan ve sağlam duran pırasa. Soğan nasıl bir market poşetinin içinde dahi çimlenebiliyorsa pırasa da hayatta kalabilmek için o kadar rahat ve güzel mücadele veriyor. Pırasanın başka bir avantajı da sebzeler arasında üretimi ve fiyatı en istikrarlı sebze. Soğanla aynı familyaya bağlı olduğundan çok ortak özellikleri vardır. Ancak soğan gibi baş bağlamaz ve yenen kısmı gövde ve yapraklarıdır. Ayrıca pırasa ihraç ettiğimiz sebzeler arasında da yerini almaktadır. Pırasa tek yıllık bir bitkidir. Ancak tohum bağlamasını isterseniz ikinci yıla bırakmanız, çiçek açmasını ve tohum bağlamasını beklemeniz gerekiyor. Pırasa hem tohumdan hem de fideden yetiştirilmektedir. Eğer pırasanın beyaz kısmının uzun olması isteniyorsa fide ile yetiştirme yapılmalı ve derin dikim yapılmalıdır. Ayrıca pırasanın yazlık ve kışlık çeşitleri de bulunmaktadır. Pırasa sert iklimleri sever. Hatta bazı çeşitleri eksi on ila yirmi dereceye kadar dayanabilmektedir. Pırasa fidesi ne zaman ekilmektedir? Tohumları genellikle Mart, Nisan, en geç Mayıs ayında ekilir. Fideler ise bunu takip eden altmış yetmiş gün sonra. Sizin fide ekim zamanınız kendi bölgenizle alakalıdır.
Ayrıca bunda pazarlama faktörleri de çok önemlidir. Soğuk hava depolarına mı vereceksiniz yoksa direkt perakende pazara mı sunacaksınız? Buna göre dikim zamanınızı ayarlayabilirsiniz. Genellikle Ege, Marmara benzeri bölgelerde Temmuz ayında ekim olur. Şimdi yine gübreleme, toprak hazırlığı, ilaçlama ve sulama detaylarına girmiyorum. Ancak şunu belirteyim, yaz aylarında pırasa çimlenme esnasında çamurvari çok sulu toprakta çürür. Şimdi gelelim tohumdan fide yetiştirmeye. Ekimde bir metrekare alana on ila on iki gram arasında tohum atılır. elli bin adet fide için üç yüz gram tohum ve yirmi beş metrekare tava gereklidir. Dikim otuz santim çarpı on iki santim aralıklarla yapılacaksa dekara yaklaşık yirmi sekiz bin ila otuz bin adet fide gereklidir. Eğer tohumları tavalara değil de direkt tarlaya ektiysek düzenli olarak ot alma ve sık olan yerlerde erken dönemde hafif seyreltme yaparak fidelerin birbirlerine denk ve homojen bir şekilde dağılması sağlanır. Burada antiparantez önemli bir not, kuvvetli gelişen fidelerin aynı parsele dikilmesi gelişmede sakıncalar yaratır. Kuvvetli gelişen fideler diğerlerini baskı altına alırlar. Parselde yeknesak gelişme oluşmadığı için hasadın bir defada yapılması mümkün olamaz. Bu durum birçok açıdan sakınca yaratır. Pırasanın toprak isteği tınlı, killi topraklardır. Organik besin maddelerince de zengin topraklarda çok iyi gelişir. Yetiştirilmesinde en çok ihtiyaç duyulan ve verime en çok etkisi olan besin elementi ise azottur. Pırasa diğer bitkilere göre daha az fosfor ve potasyum ister. Su tutma kapasitesi yüksek topraklarda yapılan yetiştiricilikte hem verim hem de kalite yüksek olur. Tohumluk pırasa bitkisi yetiştiriciliğinde tarlada seçilen bitkiler hasat edilmezler. Bitkinin çiçeklenmesi ve tohum bağlaması beklenir. Oluşan çiçek demetlerinin sap uzunluğu iki metreyi bulabilir. Bir çiçek demeti sapından yüzlerce çiçek meydana gelmektedir. Pırasa bitkilerinin her biri yalnızca bir çiçek demeti meydana getirmektedir. Bu demetler soğandaki çiçek demetlerine göre daha büyüktür. Meyveler çatlamaya başladığında pırasalar kurumaya bırakılır. Kuruyan meyveler harmanlanır ve tohumların dökülmesi sağlanır. Elde edilen tohumlar soğuk ve kuru ortamlarda üç yıl boyunca muhafaza edilebilmektedir. Bir dönüm alandan ortalama kırk elli kilogram pırasa tohumu elde edilmektedir. Bu da demek oluyor ki bir dönümden elde edilen pırasa tohumu yaklaşık iki yüz elli bin dönümden fazla araziye yetebilecek olan pırasa tohumudur.
Pırasa, yevmiyecilik giderlerinin biraz fazla olduğu sebzedir. Bir dekar alanın dikimi için dört beş, çapalanması için beş ila yedi arası yevmiyecilik iş gücü gereklidir. Buna söküm işçiliğini de ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim önemli konuya. Pırasayı profesyonel anlamda ticari olarak yetiştirebilmemiz için sebebimiz olan verim kısmına. Pırasalarda verim bakım şartlarına, çeşide ve hasat zamanına bağlı olarak üç bin kilogram ila beş bin kilogram arasında hasat verimi değişir. Geç hasat edilen yazlık çeşitlerde bu değer daha yukarı çıkar. Pırasalar soğuk depolarda bir santigrat derecede üç ay süreyle depolanabilir. Depolamada kayıpların önlenmesi için yüzde doksan beş nem sağlanmalıdır. Kısa süreli saklamalarda ise kumda katlamak en pratik yoldur. Ancak kullanılan kumun mutlaka temiz olması sağlanmalıdır. Videonun başında da söylemiştim. Pırasalarda İç ve Doğu Anadolu bölgelerimizde üreticilerimiz tarafından uygulanan toprağa gömerek yapılan muhafaza aynı zamanda ağartmayı da sağlaması açısından son derece pratik bir uygulamadır. Bu şekilde pırasayı Ekim ayından Nisan ayına kadar altı ay süreyle muhafaza etmek mümkündür. Sevgili izleyiciler, benim pırasa ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Sizin de ilave etmek istediğiniz bilgiler varsa yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü yorumları izleyiciler de okuyorlar ve faydalanıyorlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın mutlaka. Bildirimleri de açınız ve abone olmanızı da rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim.